Ya bak şimdi biz nasıl ev alırız biliyor musun? Şimdi kırk beş, e, iki yüz bin lira arabayı satsak artı Avcılar'daki o yapılandırmadaki dükkanın borcu var. Bir buçuk milyon, eksi bir buçuk milyon. Ama onun getirisi de olacak. Art, artı beş.
Evet, o, o yapıldıktan sonra altı yedi yaz. Artı altı yaz.
Artı altı yedi milyon, artı altı milyon ama o eksi bir buçuk ödememiz lazım.
Hı hı. Boş ver onu.
Artı altı nasıl boş vereyim? Artı altı milyon eksi bir buçuk milyon. Ee, tam dört buçuk milyon. Artı dört buçuk milyondayız.
Hı hı.
iki yüz bin arabayı sattık. Ama onu da yüz bin koyup otomatik vites alasım vardı ya.
Hı hı.
Çünkü süremiyorum ya.
Şey, evet evet.
Üf, iki yüz bin.
Bizim buzdolapları vardı ev eski ev.
Aa, eski evdeki buzdolaplarını satsam bin lira.
Dolaplar, çamaşır.
Onlar beş yüz ve oradan beş yüz, oradan beş yüz, bin beş yüz lira. Toplayacağım şunları. Bayağı artılardayız ha.
Hı hı.
Ee, eski laptopumu bir okutsam iki yüz elli liraya.
Hı hı.
O bayağı kafası yandı onun. iki yüz elli T L. Eski Samsung cep telefonum vardı benim. Onu ne kadar alırlar ki?
elli lira tutar o.
elli. elli lira. elli T L. Kamerası falan çalışıyordu onun çünkü. Fena değildi. on beş, bir buçuk.
Bir de şey, senin deden nerede deden? Şu anda hastanede değil mi?
Dedem.
Deden de
Dedem Allah göstermesin ama.
ha
Allah yazdıysa bozsun ama.
birkaç ay içinde
Birkaç ay içinde Hakk'ın rahmetine kavuşursa
üç milyon getirir o ev.
üç milyon. üç milyon T L artı.
Ama onu yedi kardeşe bölsene çok az.
Ah, yedi kardeş, bir de onların davalıklarıyla uğraş.
Ama amca ama halaların da hasta.
Avukat parası.
Halaların hasta, halalarını çıkart.
Halamın gideceği yok ya.
Onlar yaşlı.
Neyse tamam, halamı çıkarttım. yedi eksi üç, dört kişi kaldı. üç bin bölü dört, üç milyon bölü dört. bir buçuk milyon mu? Yok, yedi yüz elli bin oluyor. Artı yedi yüz elli bin bana geldi. Hala eksideyim kanki ya. Benim bu eksi bir buçuk milyonu çözmem lazım. Artı yedi yüz elli bin de toplayamıyorum. Kredi çeksem.
Elbiselerini satsan.
Elbisemi satsam hadi oradan iki bin lira abiyelerden. O çok sevdiğim abiyem iki bin lira eder. Tamam. Yok kanki, o bir buçuk milyon e, yapılandırma borcunu ödeyemiyorum ben ya. Ne yapsam?
Hmm.
Dedem gitse bile ödeyemiyorum dedeciğim. Dedem. Canım dedem. Gitmesin zaten. Allah yazdıysa bozsun ama gitse bir rahatlatır.
O zaman.
Yani doksan dokuz yaşında olduğu için gitme ihtimali de var gibi. Bilemiyorum.